Rusya, Cuma günü onarım yapma gereğini öne sürerek kuzey akım bir boru hattı üzerinden Avrupa'ya gaz akışını durdurduğunu açıkladı. Hattın kapatılması genel Rus boru hattı akışını daha da azaltacak. Bölge gaz kıtlığı ve durgunluğa bir adım daha yakın.
Tüketici kullanımında, enerji faturalarında hane halklarını etkileyen, e, üretimde kullanılan enerji girdisinin maliyeti ve yokluğu bakımından e, Avrupa'da sanayi kesimini, reel kesimi etkileyen sonuçları olacak. Yani bir üretim yavaşlaması söz konusu olacak.
Rus gazı geçen yıl Avrupa Birliği'nin yakıt ihtiyacının yaklaşık yüzde kırkını karşılamıştı.
Avrupa e, yoğun şekilde e, boru hatlarıyla gelen e, doğalgaza bağlı üretim yapmada. Dolayısıyla e, üretimin e, hemen hemen her türlü aşamasında e, bu e, enerji girdisinin eksikliği e, bir etkilenme e, yaratır.
Erkan bir enflasyon tetiklenmesi de olacağına dikkat çekiyor.
Enflasyon zaten e, hiç iyi bir konumda değil e, ve e, son yılların en yüksek seviyelerinden de yukarıya doğru gidebilecek e, görünüyor. Kısa vadede Avrupa açısından resesyon tehlikeleri hiç olmadığı kadar e, var. E, ve bu ortamda da e, aynı zamanda faiz arttırmaya çalışan
Avrupa Birliği Türkiye'nin ihracatında ilk sırada yer alıyor. Bölge iki bin yirmi birde doksan üç milyar dolarla ihracattan yüzde kırk bir virgül üç pay aldı.
resesyondan en çok etkilenmesi beklenen bölge Avrupa. E, Türkiye'nin ihracatında da aslan payına sahip olan bölge Euro bölgesi. E, dolayısıyla biz e, duruma şu an e, Euro bölgesindeki yok olmakta olan talepten başlamak durumundayız.
İhracatını euro, bu ihracat için gerekli ithalatı ise dolarla yapan Türkiye, talep daralmasının yanı sıra euro-dolar paritesindeki düşüşten de etkilenecek.
E, bu durum tabii e, Türkiye açısından dış ticaret açığı, cari açık bunların daha fazla genişlemesi demek ve daha fazla tabii ki e, döviz finansman ihtiyacı demek.
D W Haber'e konuşan ekonomist Murat Sağman'a göre de tekstil ve otomotiv başta olmak üzere Türkiye'nin ihracat yaptığı önemli sektörler Avrupa'daki resesyondan olumsuz etkilenecek. Sağman bu nedenle üçüncü çeyrekte büyümenin yüzde üç ila dörde gerileyeceğini, dördüncü çeyrekte ise daha fazla risk olduğunu belirtiyor. Merkezi Almanya'nın Düsseldorf kentinde bulunan Avrupa Türk İş Adamları ve Sanayicileri Derneği de Almanya ile Türkiye'nin sıkı ticari işbirlikleri olduğuna dikkat çekiyor.
Özellikle gıda, tekstil, e, otomotiv, yapı kimyasalları gibi konuda çok yakın işbirliği var, e, ilişkiler var. Hatta bunların içerisinde sadece Almanya'ya yönelik üretim yapan Türk şirketleri mevcut. Bunlar tabii bu resesyondan e, etkilenecekler.
Kaçınılmaz bir şekilde.
Ancak Tarhan'a göre Türkiye'nin bir şansı daha var.
Amerika ile Çin arasındaki siyasi ekonomik gerilim Türkiye'ye yeni bir şans yaratabilir. Yakınlığı, lojistik pozisyonu itibariyle. Buradan belki o krizi biz bir şansa çevirme şansımız olabilir diye düşünüyorum.
Türkiye ikinci çeyrekte yüzde yedi virgül altı büyürken büyümenin yarısı ihracattan geldi. Yılın sekiz ayında en fazla ihracat on iki virgül altı milyar dolarla Almanya'ya yapıldı.